Sizlere selamları var.
Teşekkür ederim.
Maske etmemizi istedi.
Aleykümselam.
Hayırlı işler. Belediye Başkanımız Süleyman Acar'ın sizlere selamları var. Hayırlı işler diliyor.
Bismillah.
Al.
Buyur amca.
Hoş geldin.
Mutlu yıllar diliyorum. İnşallah nice yıllara sağlık, sıhhat içerisinde.
İnşallah. Amin.
Annenle, babanla, kardeşlerinle ulaşırsın diyorum.
Amin. Çok teşekkür ediyorum. Beni çok mutlu ettiniz.
İyi akşamlar. Sade teyze nasılsın?
Sen kimsin?
Belediye Başkanı Süleyman Acar.
Yavrum.
Çıkmıyorsun değil mi evden?
Yok lan ne arasın? Çıkmasın demesin ya sen işte.
Aman çıkma. Bir arayayım, ne yaptın? Eksiğin gediğin var mı? Sorayım dedim.
Şöyle ben bir tane toz yeter.
Sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Maydanozunuz.
Ay, evet. Hoşça kalın.
Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Cumhurbaşkanımız tarafından başlatılan Milli Dayanışma Kampanyası kapsamında bağışımızı gerçekleştirerek kampanyaya desteğimizi...
Selamünaleyküm.
Yavrum ya.
Kızılcahamam Vefa Destek Grubu'ndan geliyoruz.
Bartım şurada şirfe bir aylık maaşımı da hükümetime bağışlıyorum. Allah hepinize de sağlık, sıhhatlik versin, aydınlık versin yavrum.
Muzaffer teyze nasılsın?
İyiyim, iyiyim başkanım, çok iyiyim, iyiyim.
Cumhurbaşkanımızın kampanyasına katıldığın için, Biz Bize Yeteriz kampanyasına maaşını bağışladığın için çok
Kart gerçek mi? Allah maaşımı da milletime Bağışladım hükümetime de başkanıma da yavrum. Allah sağlık saatlik versin hepinize de.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kızılcahamam Vefa Destek Grubu'ndan geliyoruz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Biz bize yeteriz Türkiye kampanyasına destek bulunmak için müracaat ettiniz.
Cumhurbaşkanımız ben yedi maaşımı bağışlıyorum, açılış yapıyorum deyince ben de haber dinliyordum.
Evet.
Duygulandım. Lan neden olmasın dedim ya. Çorbada bir kaşık da bizim tuzumuz bulunsun dedim. Aklıma bu geldi. 10 lira 100 lira olmaz. Bir düve var. Bir yaşında.
Evet.
Onu bağışlayın dedim. Hayrım olsun.